Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 8 Mayıs 2021 Cumartesi işaret ediyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evden yaptığım manşetler programının 357. Bilecik Yeni Pazar'dan yaptığım yayının 385. gününde ve canlı yayında karşınızdayım. Bugün Ramazan ayının 26. günü ve Kadir Gecesi olarak idrak edilecek değerli izleyiciler. Bin aydan daha hayırlı olarak inandığımız ve Kadir Gecesi'nde eller Allah'a açılacak, dua edilecek, tövbe edilecek ve ibadet yapılacak değerli izleyiciler. Bu geceyi diğer bütün zamanlardan üstün kılan özelliklerin başında Allah'ın kullarına merhametinin en büyük nişanesi olarak indirilen ve 14 asırdır insanlığın ufkunu aydınlatan hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in bu gece indirilmiş olması gelmektedir ki bu gecenin en önemli noktalarından bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'in bu gece indirilmiş olması gerçekten önemli ve biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir bir ayetiyle de beyan ettiği üzere bu gece yeryüzünün sözlerin en güzeli, mümin gönüllerinin şifası, insanlık için hidayet rehberi, hakikat ve hikmet kaynağı olarak indirilen son vahiy ile buluştuğu gecedir şeklinde de bir başka değerlendirme de yapabiliriz Kadir Gecesi'nin anlamına. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi başta Rabbimiz olmak üzere kendimizle, çevremizle ve bütün kainatla ilişkilerimizi adalet, merhamet ve güzel ahlak üzerine yeniden düzenlemek için önemli bir fırsattır diye de bir dipnot iletelim. Hem bunu bizi yönetenler açısından bakalım, hem kendimiz için bakalım, hem yerel yöneticiler için bakalım, hem atanmışlar, hem seçilmişler, hem kendimiz için bunu bu akşam bir kez daha değerlendirelim diye de altını çizmek istiyorum Kadir Gecesi'nde. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin bir gün öncesinde dün akşam İsrail polisinin Mescid-i Aksa'da teravih namazı için toplanan Filistinlere yaptığı saldırı hem ülkemizde hem de Müslüman aleminde büyük tepkiye neden oldu. Onu da yine bir başka not olarak sizlere iletmek istiyorum. Gerçekten İsrail'in adeta ateşle oynamak gibi bir düşüncesi var gibi gözüküyor değerli izleyiciler. Kadir Gecesi'ne bir gece kala Filistinlerin Mescid-i Aksa'da ibadet için, teravih için beklerken yapılan bu saldırı ve o saldırıda işte gaz bombalarının kullanılması, 200'den fazla kişinin yaralanması, bir başka bölgede yine sivillere saldırılması, O bölgede neler oluyor sorusunu gündeme taşıyor bir kez daha. Tabii ki özellikle ülkemizden gerek Cumhurbaşkanlığı nezdinde gerekse ana muhalefet ve diğer siyasiler nezdinde de tepkilerin olduğunun altını çizelim. Zaten insan olan herkes bu konuya tepki gösterir diye de bir dipnotla bu sabah sizlerle bunu anlatalım. Yarın Anneler Günü. Tüm annelerin ve anne adaylarının bu anlamlı gününü yürekten kutluyorum değerli izleyiciler. Ama sadece bir gün mü? Hayır. Tüm yıl, tüm yaşamımız boyunca annelerimizi unutmamamız gerektiğinin altını çizelim. Evet, bugünkü verilere bir bakalım. 7 Mayıs verileri bize ne söylüyor? 251.194 günlük test sayısı yapıldı. 48.963.800 toplam test sayısına ulaştık dün akşam itibariyle. 20.107 günlük vaka sayısı son 24 saatte vaka sayıları düşüyor. Sevindirici bir rakam. Belki test sayılarında işte 300 binli rakamlardan değil de 250 binli rakamları seyrediyoruz ama test sayısının buna rağmen düşmesi önemli. Bir de test oranı ne? Biraz en sonunda onu sizlerle paylaşacağım. Önemli bir noktada olduğumuzu söyleyelim. Tabii bunda Ramazan ayının önemli bir faktörü olduğunu belirtelim. Ve tabii ki bu Türk usulü tam kapanmanın getirdiği bir artı olduğunu da belirtelim. Toplam vaka sayısı 4.998.089, 5 milyona ulaşmak üzereyiz toplam vakada. Günlük hasta sayısı 2210. Toplam hasta sayısı 814.052. Günlük ölüm sayısı 278. Düşüş var ama hala yine bir uçak dolusu insanımızı 24 saatte Covid nedeniyle kaybediyoruz. Tabii bu rakamlar konusunda son günlerde özellikle spekülasyonlar var. Yani şöyle deniyor. Siz Covid hastası olarak yatıyorsunuz hastaneye ve yapılan tedavi sonrasında işte son testiniz negatif çıkıyor ama bir gün sonra yaşamınızı yitiriyorsunuz. Son testiniz negatif çıktığı için Covid-19'dan öldüğünüz olarak veya bulaşıcı hastalıktan öldüğünüz olarak kayıtlara geçmiyor. Bu da ilginç bir dipnot. Birkaç bunu kanıtlanmış bir belgelerin de ortaya çıkması Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda daha farklı bir seyir ortaya koyması lazım. Yani siz Covid-19'un getirdiği olumsuzluklarla organ yetmezliğinden yaşamınızı yitiriyorsunuz. Son testiniz negatif çıktığı için bulaşıcı hastalıktan ölmedi, organ yetmezliğinden öldü şeklinde rapor veriliyor veya ölüm raporu çıkıyor. Bu da soru işaretlerini net bir şekilde ortaya koyuyor ama toplam bizim 42.465 Covid-19'dan yaşamını yitirenlerin sayısı var elimizde. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı veriden yola çıktığımızda. 3.2 hasta arasındaki zatürre oranı, ağır hasta sayısı 3260, 4.662.328 toplam iyileşen var. 35.529 kişi de son 24 saatte iyileşmiş. Bu da önemli bir rakam.
Aktif hasta sayısı 293.296, 500 bin rakamlardan buraya düştük değerli izleyiciler. Bu da çok önemli bir gelişme olarak altını çizelim verileri, yani toplam vaka sayısından toplam ölüm sayısını, çıkan sayıyı toplam iyileşenden çıkardığımızda 293.296 rakamına ulaşıyoruz. Bu da Covid-19'lu aktif şu anda ülkemizde gezen, semptom göstermeyen ama Covid-19'lu olduğu belirlenen, belki yani büyük olasılıkla evinde veya belirli yerde karantina altında temaslı olarak da birilere temas etmesin diye de karantina altında olduğunu da söyleyelim. En yüksek ölüm sayısı 394 ile 30 Nisan 2021 tarihiyle hala karşımıza duruyor. Umarız bu sıfıra iner. Şimdi bakalım test sayısındaki vaka oranı yüzde olarak baktığımızda dün 8.58'di, bugün 8, %8. Yani test yapılan 100 kişide 8 kişi Covid-19 olarak karşımıza çıkıyor. Bu da %13'lerden, %15'lerden, %20'lerden bu noktaya geldiğimizde söyleyelim. Evet, bak, veriler bize bunu söylüyor. Tabii verilerin bu konudaki tartışması veya uzmanlar tarafından daha farklı bir şekilde yapılması farklı mı değerlendiriliyor? O da ayrı bir konu ama biz Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı, en yetkili kişinin açıkladığı veya en yetkili kurumun açıkladığı bu konudaki verilere bu şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Üzerine spekülasyonlar var, olmaya da devam edecek. Çünkü Sağlık Bakanlığı o ilk baştaki işte ilk bir aydaki veya ilk iki aydaki o güvenilirliğini kaybetti. Özellikle aşı konusunda. Hala aşı konusunda sıkıntı büyük ölçüde devam ediyor. Muhalefet soruyor. Çin'le yapılan anlaşma gereği Şubat ayının sonunda gelmesi gereken 50 milyon doz aşı nerede? Evet, 50 milyon doz aşı nerede? Şu anda gelen Alman aşısıyla birlikte bakıldığında 28-29 milyon civarında bir aşı doz söz konusu. Bunun 24.826'sı uygulanmış şu ana kadar. Geri kalan aşı elimizde bu kadar duruyor. Yani 6 milyon civarında bir doz aşı var. Peki geri kalan aşılar ne oldu, ne zaman gelecek? Tam anlamıyla bir soru işareti. Bu konuda umarım Sağlık Bakanlığı çıkar, daha somut bir açıklama yapar. Yani nasıl 128'i soruyorsa 50 milyonda sormaya başladı aşı olarak muhalefet. Dünyadaki verilere bakalım. 156 milyon 100 bin 495 vaka sayısı var Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. Ölüm sayısı 3 milyon 256 bin 882. Tamamen aşılanmış kişi sayısı ise 292 milyon 1326 olarak karşımızda duruyor. Türkiye'ye bakalım aşı verileri konusunda. 24 milyon 826 bin 486 aşı yapılmış bugüne kadar. Bunun 14 milyon 528 bin 495'i birinci doz, 10 milyon 298 bin 1 kişi de ikinci doz olarak aşılanmış. Yani bakıldığında Yaklaşık 250 bin civarında bir aşı yapılmış son 24 saatte. Kocaeli özeline bakalım. 542.917 toplam yapılan aşı. Burada da bakıldığında 5400 civarında bir aşı uygulandığını görebiliyoruz Kocaeli'de. Bunun 318.753'ü birinci doz, 224.164'ü ise ikinci doz olarak karşımıza çıkıyor. 4000 civarında, 3800-3900 civarında bir aşılama yapılmış. İkinci doz olarak da son 24 saatte. Benim ölçülerime göre 10.298.001 kişi aşılanmış ülkemde ikinci doz olduğu için. Kocaeli'de de 224.164 kişi ikinci dozu olduğu için aşılanmış olarak sayıyorum ben. Bilim insanları da Dünya Sağlık Örgütü de aşı ile ilgili olan da bunu bu şekilde değerlendiriyor. Dolar 8 lira 23 kuruştan güne başlıyor. Euro 10 lira 03 kuruştan güne başlıyor. Altının gramı 484 lira 78 kuruştan güne başlıyor. Çeyrek altın 795 lira 71 kuruştan güne başlıyor. Yarım altın 1591 lira. Tam altın 3150 liradan güne başlıyor değerli izleyiciler. Ne kadar kapalı olsa da biz sizlere bunları gene bankalar arasındaki bu tür çalışmalarda kullanılmak üzere karşımıza duruyor. Evet, Misli.com 2. Lig Beyaz Grup'ta 38. hafta, yani sezonun son haftası bugün oynanacak karşılaşmalarla bitecek. Ondan sonra da playoff müsabakaları var tabii ki. Kocaelispor playoff'a kalmayı hak etmişti. Ama son karşılaşma önemli. Kimle oynayacak? Bütün maçlar saat 15'te başlayacak. Kocaelispor İzmit'te Gümüşhanespor'u konuk edecek. Ama Sportif Kahramanmaraş, Ergene Velimeşe Şanlıurfa, İnegöl Hacettepe, Sancaktepe FK Anadolu 24 Erzincan, Ankara Demir Hekimoğlu Trabzon, Afjet Afyon Zonguldak Kömür, Çorum FK Sarıyer, Niğde Anadolu FK Uşakspor karşı karşıya gelecek. Manisa Futbol Kulübü şampiyon olmuştu. Yenilgisiz ve haftayı maç yapmadan kapayacak. Yenilgisiz şampiyon olarak tarihe geçti. Manisa Futbol Kulübü 2. Lig Beyaz Grup'ta 2020-2021 sezonunda. Şimdi değerli izleyiciler, Kocaelispor açısından alacağı sonuç sıralamasını etkilemeyecek belki. Rakipleri belli olacak tabii ki playoff'ta. Ama şunu çok net söyleyelim. Gümüşhane karşısında Kocaelispor'un alacağı galibiyet gerekli. Çünkü Kocaelispor 55 yıllık tarihine hiçbir şekilde leke sürdürmemeli. Ve Kocaelispor'un Gümüşhane'nin ligde kalması, başka takımın düşmesi hiçbir şekilde ilgilendirmez. Kocaelispor'lu futbolcular çıkacak. Bu namus borcudur. Başkanın Gümüşhaneli olması ve hafta içerisinde özellikle Zonguldak Kömürspor'dan gelen Kocaelispor'la ilgili çıkın Kocaelispor büyüktür ve çıkar gereğini yapar şeklindeki değerlendirme. Bunun karşısında Kocaelispor'un buna tepki göstermesi, Hodri Meydan taraftar grubunun tepki göstermesi. Ama Bu maçın Zonguldak Kömür karşısında Kocaelispor'un 3-2'lik skorla kazandığı maçın ardından sosyal medyada gerçek Kocaelisporlular Gümüşhane karşısında Kocaelispor'un kazanması gerektiğinin altını çizmişti. Daha Zonguldak Kömür açıklama yapmadan ben de bu konuda gerekli düşüncemi gerek dünkü yazdığım yazıda gerekse dünkü programda söyledim. Bir kez daha söylüyorum. Kocaelispor çıkıp kazanmalı ve birçok söylentiye, dedikoduya yanıt vermeli. Çıkıp kazanarak kim düşerse düşsün. Biz altyapıdan gelen futbolcularla, amatör futbolcularla kurduğumuz kadroda küme düşerken 8 yedik, 9 yedik, 10 yedik, 11 gol yedik ama çıktık, şerefimizle mücadele ettik. Kimse bizim gözümüzün yaşına bakmadı ama biz kimsenin de gözünün yaşına bakacak durumda değiliz. Çıkıp yenmek zorundayız. Gümüşhane'nin başkanın Gümüşhane olması bu sonucun, yani Gümüşhane'nin kazanması şeklindeki bir sonuç hepimize ağır bir leke sürer diye altını çizmek istiyorum. Geçiyoruz. Maçın bir analizine bakalım. Serkan Gürbüz yönetecek Kahramanmaraş bölgesinden bu karşılaşmayı. Şehmuz Baysal Gaziantep'ten birinci yardımcı olarak kendisine yardımcılık yapacak. Kilis'ten Mehmet Ali Çetin ise ikinci yardımcı olarak görevlendirildi. Hatay'dan Deniz Kükrek Kocaeli'de hakemliğe başlamış bir isimdir. Deniz Kükrek Hatay bölgesinde şu anda öğretmen olduğu için Hatay'da görev yapıyor ve Hatay bölgesi olarak geçiyor. Dördüncü hakem olarak da Kocaelispor karşılaşmasında görevlendirildi. İki temsilci var. Ali Faik Yılmaz, Hikmet Günşen, Mustafa Sandal, Sandalcılar ise gözlemci olarak bu karşılaşmada federasyon tarafından görevlendirildi. Spor Toto Süper Lig 40. haftaya bakalım değerli izleyiciler. O da ilginç bir haftayı karşımıza getirecek. Bugün tüm maçlar 20.30'da başlayacak. Ligden düşecek. Şampiyonluk yolundaki 3 takımın mücadelesinin nedeniyle federasyon son 3 haftada oynanacak karşılaşmanın hepsini 20.30'da başlayacağına karar verdi. Doğru bir karardır. Onun altını çizelim. Büyükşehir Belediyesi Erzurum Kasımpaşa. Çok kritik bir maça çıkacak. Eğer Kasımpaşa kazanırsa veya Erzurum kazanamazsa ligden düşecek takım olacak. İkinci takım olacak. Ankaragücü Fenerbahçe. Küme düşme hattında Ankaragücü ve Fenerbahçe karşısında mutlaka puan almak zorunda. Ligde kalmak istiyorsa. Demir Grup Sivas, Medipol Başakşehir. Sivas 5.liği, Medipol Başakşehir ligde kalmayı hedefliyor. Kritik bir karşılaşma. HES Kablo Kayseri Gaziantep FK. Gaziantep FK işte 5.liği, 6.liği, 7.liği hesaplarken HES Kablo Kayseri kazanıp son iki haftaya daha iyi girmek istiyor. Çaykur Rize, Helenex Yeni Malatya. Rize herhangi bir sıkıntısı olmadığını söyleyelim. Yeni Malatya'nın da çok az bir sıkıntısı var. Beraberlik kokan bir karşılaşma olduğunda altını çizelim. Atakaş Hatay, Yukatel Denizli. Denizli ligden matematiksel olarak da düştü. Prestij maçlarını oynuyor. Atakaş Hatay bakalım nasıl bir sonuç alacak bu karşılaşmada. Ve derbi. Galatasaray ile Beşiktaş. Biri lider, biri üçüncü. Aralarındaki puan farkı 6. Galatasaray kazanıp son iki haftaya umutlarını sürdürmeyi hedefliyor. Beşiktaş ise buradan puan veya puanlar alıp son iki haftaya daha rahat girmeyi düşünüyor. Bakalım ne çıkacak ortaya, Cüneyt Çakır yönetecek maçı.
Fatih Karagümrük Gençler Birliği. Evet, Gençler Birliği de kaybederse lige veda etmeye yüksek olan takımlardan biri olacak. Onun da altını çizelim. Göztepe İttifak Holding Konya, iki takım da prestij mücadelesi ortaya koyacak. Bu maç mesela dün akşam veya pazartesi oynanabilirdi. Neden aynı gün oynanıyor? Tabii bu da soru işareti. Yani 5. lig, 6. lig, 7. lig sırasını olarak da değerlendirilebilir. Trabzonspor, Fraport Antalya. Antalya küme düşmeyi uzak da olsa hissediyor. O yüzden bir puana oynayacağı bir karşılaşma diye altını çizelim. Aytemiz Alanyaspor ise haftayı bay geçirecek. Şunu da söyleyelim. Trabzonspor kazansa veya kaybetse ligde dördüncülüğü garanti diye bunu da vurgulayalım. Bugün yerel gazeteler, ilçe gazeteleri yayınlanmıyor. İnternet portallarına bakacağız değerli izleyiciler. Bakalım. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalından aldığım haber. Başkan Bulut'tan çok önemli pazar açıklaması. Kocaeli Ticaret Odası Başkanı Necmi Bulut'un yaptığı bugün kurulacak pazarlarla ilgili değerlendirme bir tane yetmez diyor. İzmit'te de 19 pazarın kurulacağını söyleyelim. Benim yazdığım köşe yazısı ise yarın Anneler Günü bir şiirle de bu destekledim. Programımızın sonunda onunla ilgili şiiri ve Anneler Günü'yle ilgili değerlendirmemi sizlerle paylaşacağım. Ses Kocaeli, Lastik İş'te delege seçimleri başlıyor şeklinde bir haber var. İsmet Yiğit'in köşe yazısının başlığı Kocaelispor için haysiyet maçı. Çok net. Altına imzamı atarım. Denge Kocaeli, fabrikaya giren yılan ortalığı karıştırdı Gebze'de. Böyle bir haber aldık. İlker Akşit'in köşe yazısının başlığı Selami göreve iade edilmedi. Körfez Belediyesi'nde hem spor koordinatörlüğünden hem de belediye meclis üyeliğinden istifa eden kişiyle ilgili bir değerlendirme. Bugün Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Kocaeli'de Covid-19'lu doğan bebekler şeklinde ilginç bir araştırma yapmış ve gazete bunu haberleştirilmiş. Devam ediyoruz. Barış Kocaeli, eğlence sektörü bitik. İzmitli müzisyen Berk Kazak enstrümanını satılığa çıkardı şeklinde bir haberi sizlerle paylaşıyoruz. Bağımsız Kocaeli, Kocaeli'de lüks otomobil operasyonu, el konan 24 araçla devleti 27 milyon lira zarara uğrattılar şeklinde bir haber var. İlginç bir haber. Sabahattin Aydın'ın köşe yazısının başlığı ise böyle giderse bu şehir düzene girer şeklinde bir açıklama yapmış. Bir köşe, başlıklı köşe yazmış. Asakuz haber'e geldik. İzmit Belediyesi asfalt ekibi iş başında şeklinde Türk usulü kapanmada böyle bir çalışma yapıldığına dair bir haber. Yaygın medyaya geldik değerli izleyiciler. Dünya Gazetesi. Gündem teknoloji üst başlığıyla dışında kalan yok olacak. 5G, 4.5G ile şu anda 5G'ye geçiş var. Dışında kalan yok olacak şeklinde bir manşet atmış bugün. Hürriyet Gazetesi 4 yıllık karabasan. İlginç bir haber. Buse D'nin hayatı 4 yıldır peşini bırakmayan sapık yüzünden kabusa döndü. Buse ölümle tehdit eden, adına eskort sayfaları açan, bu sapıktan defalarca şikayet etmesine rağmen kurtulamadı şeklinde bir girişi de var haberin.
Bu konuda çalışma yapılmasını öneriyorum ben. Sözcü gazetesine geldik. Türkiye'de ifade özgürlüğü 20 yılda işte bu noktaya geldi. Üst başlığıyla gak diyorsun suç, guk diyorsun suç. İşte Ekrem İmamoğlu'nun elleri arkaya bağladığı hakkında soruşturma için yapılan bir ön inceleme. Diğer değerlendirmeler gazetede manşet olarak yer almış. Sözcü yazarı İsmail Saymaz gitti gördü halkın taş ocağı isyanını yazdı üst başlığıyla. Doğayı yok ettirmeyiz. Nerede? Rize İşkencedere'de böyle bir taş ocağı kurulması için yapılan bir çalışmaya insanlar direniyor. Özellikle kadınların direnişi de çok net. Umarız ve dileriz bu direniş gerekli şekilde hukuksal olarak da karşılığını bulur. Sabah gazetesi Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözünü manşet yapmış. Covid aşıları insanlığın malı şeklinde patentleri verilsin veya formülleri verilsin, herkes üretsin şeklinde bir değerlendirme. Gerek Biden gerekse Putin buna destek verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuda destek veriyor. Biz ürettiğimiz aşıları dünyayla paylaşacağız diye de bir değerlendirmesi var. Bir gün gazetesine geldik. Halk derdine çare yoluna yoldaş ister şeklinde bir manşete çıkmış bugün. Türkiye Gazetesi 50 milyon doları var üst başlığıyla FETÖ kripto milyarderi, ilginç bir manşet. Bu konuda bir araştırma yapılması gerekiyor. Meclis araştırmasına kadar da bu konunun gitmesi gerektiğinin altını çiziyorum. Ki Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda meclis araştırması verdi ama AKP ve MHP'nin oyları reddedildi. Cumhuriyet Gazetesi'ne geldik. CHP AKP'ye Çin aşısındaki skandalın belgeleriyle yanıt verdi. Evet, belgeyle yanıt verdi. 50 milyon doz Çin'le yapılan anlaşma gereği Şubat ayında bunun gelmesi gerekiyordu. Neden gelmedi diye soruyor. 50 milyon doz aşının belgesinde ortaya koydu Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü Faruk Öztürk. Filmi bırakın ampul patladı şeklinde o üst başlığın altında bir manşet var Cumhuriyet Gazetesi'nde. Milliyet Gazetesi'ne geldik. Kripto çılgınlık şeklinde bir manşetle çıkmış. Akşam Gazetesi Vandal devlet. İsrail polisi Mescid-i Aksa'ya Yahudi işgalciler Filistinli sivillere saldırdı şeklinde bir girişte var haberin bunun detayında. Korkusuz Gazetesi'ne geliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu CHP'li belediyelere bu talimatı verdi üst başlığıyla. Askıda veresiye defteri kampanyası başlatın, garibanın borcunu silin. Evet, önemli bir nokta ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde bu konuda bir çalışmaya başlattıklarını da söyleyelim. Bakırköy'deki halk ekmek fabrikası yakıldı. Üst başlığıyla halkın ekmeğine sabotaj. Değerli izleyiciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilçelere, belli yerlere kurduğu halk ekmek büfeleriyle satış yapıyor. Ne yazık ki Bakırköy'de bu bölümü yakmışlar, bu yeri yakmışlar. Ya bunlar insan mı? Bu kişiler insan mı? İnsanlıktan nasibini almışlar mı bu kişiler sorusunu herkes kendine bir sorsun. Yani insanlar ucuz ekmek alabilmek için hepimiz tabii ki Ramazan ayında özellikle sıcak pide almak için fırınlara gidiyoruz. Ama gücü olmayan, alamayanlar o sıcak ekmek yerine saatlerce kuyrukta bekleyip ucuz ekmek veya ucuz pide alabilmek için orada bekliyorlar. Siz kalkıyorsunuz, o hizmeti verecek büfeyi yakıyorsunuz.
Siz nasıl insansınız ya? Nereden çıktınız ya? Hangi düşünce içerisindesiniz ya? Garibanın ekmeğine saldıracak kadar hangi düşünce içerisindesiniz? Ya siz insan olamazsınız. Bakın, bizim beslediğimiz hayvanlar bile bize vereceğimiz yiyecek veya onlara yapacağımız sevgi içerisinde bile neler yapıyorlar? Bizim yanımızdan ayrılmıyorlar. Siz bundan da yoksunsunuz. Hayvan bile olamazsınız siz. Bunları yakanlar kişilere söylüyorum. Evet, geçelim Karar Gazetesi'ne. Körfez dönüşü Mısır'da 8 yıl sonra temas şeklinde bir Karar Gazetesi'nin manşetinin detayı. Türk'ün Gazetesi Türk tipi anayasa. Ha, tabii bizim Türk tipi kapanma sistemi, o tam kapanma sistemi olduğu gibi Türk tipi anayasayı da ortaya koymak zorundayız. Ama tabii ki herkesin ortak tavırla ortaya koyabileceği güçlü parlamenter sistemin olacağı, tek kişinin değil veya başkanlık sisteminin değil, güçlü bir parlamenter sistemin yöneteceği bir Türkiye'den bahsederek böyle bir anayasaya imza atılması gerekir diye düşünüyorum. Yeni Çağ Gazetesi'ne geldik. AKP fabrikayı, yandaş araziyi peşkeş çekti. Bakın konu ne? Muhalefetin şeker vatandır, vatan satılmaz tepkisine rağmen özelleşme kararı ile 25 şeker fabrikasından 10'unu satan iktidar, arazilerin imar planını değişiklik yapıp satın alan yandaşlarına konut ve AVM yapmasına göz yumdu. Ne dedik biz o gün? Bu şeker fabrikaları satılacak, alanlar bunu şeker fabrikası olarak üretmeyecek, yapılacak imar değişikliğiyle burası konut olacak veya işte daha farklı şekilde değerlendirilecek dedik. Ve dediğimiz noktaya geliniyor. Yeni Çağ Gazetesi'nin manşeti bu. Tam bir rant bu. Tam bir peşkeş çekme. Milli Gazete'ye geldik. Ey uykudaki Müslüman, dön de ilk kıblene bak şeklinde İsrail'in yaptığı saldırı bu şekilde manşete taşımış. Posta Gazetesi. Dipte ölüm. İlginç bir konu ve ilginç bir değerlendirmeye imza atmış Posta Gazetesi. Tebrik ediyorum. Marmara'yı kapsayan salyaya, ki müsilaj deniyormuş buna, ilişkin ilk bulgular alarm verici. Denizin dibi de üstü gibi salyalarla kaplı. Salya suyun ısınmasıyla denizdeki oksijeni tüketecek. Bu da oradaki canlıların yok olması demek. Çok net. Ve bununla ilgili herhangi bir önlem alamayan bir yönetim şekline sahibiz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi özellikle İzmit Körfezi'nde bununla ilgili yoğun çalışma yapıyordu. Geçmiş dönemde bunu işte aldığı uçaklarla ve yaptığı denetimlerle İstanbul Boğazı'na kadar da sürdürüyordu. Sonuç geldiğimiz nokta bu. Evet, geçiyoruz yarınki Anneler Günü ile ilgili değerlendirmeme. Yarın Anneler Günü. Her yıl Mayıs ayının ikinci pazar günü Anneler Günü olarak kutlanıyor.
2021 yılının Anneler Günü ise yarın. Bu yılda bu anlamlı günü Covid-19 salgını gölgesinde bize özgü tam kapanma önlemi çerçevesinde eğer birlikte yaşamıyorsak bir araya gelmeden, ellerini öpmeden, yaşamını yitirmişse mezarlarının başına gitmeden uzaktan kutlayacağız. Aslında bizi dünyaya getiren, büyüten, askere gönderen, evlendiren, kısacası yaşamımızın her yerinde olan annelerimizi yılda bir gün değil, her gün hatırlamalı ve onların bize sağladıklarını bilerek onları hiçbir zaman unutmamalıyız. Başta benim annem olmak üzere tüm annelerin bu anlamlı günlerini kutluyor, ellerinden öpüyorum. Ümit Yaşar Oğuzcan'dan Anacığım şiirini tüm annelere armağan ediyorum. Nasıl hatırlamam anacığım nasıl? Kaç geceler bana ninni söylerdi. Hasta olunca oydu başucumda bekleyen, biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim hemen alır kucağına okşardı, saçlarımı öperdi. Nasıl hatırlamam anacığım nasıl? Uzun kış geceleri masal, özür diliyorum bir saniye. Uzun kış geceleri masal masaldı. Uzun kış geceleri masal masaldı. Güzel çoban kızları, iyi kalpli sultanlar, bir suyun akışı gibi geçip gittiği zamanlar. Şimdi ne o dünkü çocuk ne de o masal kaldı. Nasıl hatırlamam anacığım nasıl? Yıkayan oydu mürekkep lekeli parmaklarımı. Akşam biraz geciksem yollara düşerdi. Sokağa çıkarken yavrucuğum üşütme derdi. Hemen bir kazak örerdi, biraz boş kaldı mı? Nasıl hatırlamam anacığım nasıl? Bilirim yine kalbinde yerin anacığım. Selam sana anneler günü. Yeni dönmüşçesine bir akşam okuldan vefalı ellerinden öperim anacığım şeklinde bir şiiri seslendirmeye çalıştım değerli izleyiciler. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Bu akşam yine bir kez daha hatırlatalım mübarek Kadir Gecesi. Bütün Müslüman aleminin Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Yarın Anneler Günü, tüm annelerin ellerinden bir kez daha öpüyorum ve herkese iyi günler diliyorum. Yarın dinleneceğiz. Pazartesi günü karşınızda olmak ümidi ve dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.